Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Sağlık Bakanlığı 2764 işçi alımı kurası bugün çekilecek arkadaşlar. Sonuçlar da yine bugün akşam ilan edilecektir. Bu videomuzda da canlı yayını ve kura çekim sonuçlarına nereden bakarız onlardan bahsedeceğim. Öncelikle kura çekimi saat 10'da başlayacak ve 18.00'da sona erecektir. YouTube Sağlık Bakanlığı resmi hesabından kura çekimini canlı takip edebilirsiniz. Ama arkadaşlar kura çekimi bilgisayar kurası şeklinde olacak ve çok hızlı ilerliyor. Canlı takip etmenize gerek yok. Akşam saat 21-22 sıralarında Sağlık Bakanlığı işçi sonuç.gov resmi sitesinde yayınlanacaktır. Oradan direkt TC'nizi girerek sorgulama işlemi yapabilirsiniz. Canlı yayını izlemenize gerek yoktur. Evet arkadaşlar, canlı yayın kanal linkini ve sonuç açıklanma linkini ilk yoruma bırakıyorum. Oradan detayları bakabilirsiniz. Dediğim gibi 12 Kasım günü hem çekim hem kura sonuçları olacaktır.